Merhabalar. Oppo telefonlarda Smart Asistan özelliğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi ekran ana menüdeyken sol tarafa geçtiğinizde Smart Asistan, akıllı asistan diye çıkıyor. Ben buraya adım izleyici ekledim. Bugün toplamda 7384 adım atmışım. Üst tarafa da hızlı fonksiyonlar diye bir bölüm ayırmışlar. Buraya istediğiniz sizin kullanımıza hitap eden bölümleri ekleyebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ayarlar. Ayarlara girdikten sonra yeniden düzenlemek için sürükleyin. Ekleyeceğiniz hızlı fonksiyonlar Bredo Feed içerisinde gösterilecek. Az önceki asistan üzerinde gösterilecek diyor. Uygulamalardan ekle diyoruz. Burada daha çok kullandığınız ve işlem yapmak için hemen hızlıca girebileceğiniz uygulamaları Smart bölümüne ekleyebilirsiniz. Benim misal kullandığım ne var diyelim. Takvime ekleyelim. Takvime ekledik. YouTube uygulamalarını ekleyelim. Uygulamalardan ekle. Hava durumunu da ekleyebilirsiniz. InShot var. Mobizen var. Mobizen uygulamasını silmiştim. Burada duruyor. Demek ki silinmemiş. YouTube Studio ekliyorum. Bir tane daha ekleyelim. YouTube'u da ekleyelim. Başka bana ne lazım olabilir? Hesap makinesi. Uygulamalardan ekle. Şurada kısa yoldan hesap makinesini şunu ekleyelim. Ekledik. Uygulamalardan ekle. Çok fazla kullandığım uygulamaları ekliyorum oraya. Girmesi kolay olsun diye.
Bir de ziraat mobilya ekleyelim. Şu anlık yeterli. İhtiyaç halinde bunların yerini değiştirip kaldırabiliyorsunuz. Geri diyelim. Gördüğünüz gibi hızlı fonksiyonlara hepsi eklendi. Hesap makinesine tıklayalım. Smart Asistan'ın işleyişi bu şekilde.